Valla başkandan görüştüm. Başkanın yapacağım bir şey yok diyor.
Yok yok abi.
Adliyeyle görüşüyorum. Senin yapacağın hiçbir şey yok. Şu anda
Şu an ortadan çıkacak inşallah. Dönme dönme.
Ben de suda bulanıktı ya.
Nerede bulanık? Su full seviyede, sen geldin üstüne geldin. Ben şurada dışarıda.
Tamam. Burada su patlamış.
Evet.
Sular bulanıktı. Ben de tam fark etmedim. Karşımdan arabalar geçiyor. Kenardan geçiyor da ben de geçerim diye düşündüm. Kenara sürerken beraber çöktük.
Yolcu var mıydı içinde?
Yolcum yok. Buradan mazot alacaktım. Petrole gidip trafiğin oradan. Sonra işime devam edecektim. Trafikçileri çağırmışlar. Çöktük. Araba ağır olunca aslında biraz da ondan fark ettim.
Yana gelmez.
Araba senin mi abi?
Yaklaş. Hocam o şeridi niye çekmişiz? Ya yol çökmüş. Ben de su birikintisi zannettim. İşe gidiyordum. Birden şuraya kadar içine gömüldüm.
Evet.
Şu kenardan tuttum da öyle çıktım.